Selamlar arkadaşlar. Bibliyofil kanalımızda kitap okumalarına devam ediyoruz. 100 soruda basın tarihi adlı kitaptan yola çıkarak soruları yanıtlayacağız ve fotoğraflarla bunu destekleyeceğiz. İlk soru kitaptaki ilk Türkçe gazete Takvimi Vakayi 1831'de nasıl çıkartıldı bunu anlatıyoruz. Şimdi Türkçe yayınlanan ilk gazete Takvimi Vakayi devrimci bir padişah olan 2. Mahmut'un gayretiyle 11 Kasım 1831'de çıktı. Padişah bu konuda yayınladığı bir fermanda kısaca şöyle diyor. Gazete konusunun düzene konması çoktan beri amacımdı. Ancak zamanı gelmemiş olduğundan susuyordum. İşte şimdi sırası geldi. Bunun din kurallarına ve düzene karşı yanı olmadığı gibi ülkeye pek çok yararı olacağını herkes kabul ediyor. Bu işe Esat Efendi nezaket edecek, Sarım Efendi ile Sait Bey'i de bu işe memur ediyorum diyor. Neden çıkartıldı? Yabancı ülkelerde basının 200 yıllık bir tarihi vardı. Dışarıdaki olayları izleyenler bunu padişaha duyuruyorlar. Yani ona iletiyorlar. O yıllarda İzmir'de çıkan Fransızca gazeteler de o çevrede geniş yankılar uyandırmıştı. Bu olayların padişaha etkilediği anlaşılıyor. 14 Eylül 1829'da imzalanan Edirne Antlaşması'ndan sonra devlete yeni bir düzen vermek üzere ıslahat meclislerinin toplanmasına başlandı. Hükümetin bir gazete çıkarma tasarısı ilk defa bu meclis toplantılarında ortaya atıldı. Padişah tasarıyı olumlu karşıladı ve gazetenin adını da koydu. Mukaddeme-i Takvim Vakayı başlıklı özel sayıda açıklanan çıkış nedenleri şöyle özetlenebilir. Eskiden vakanüvis yani vakaları bildiren bir resmi tarih yazarları var bildiğiniz gibi. Kendi çağlarının önemli olaylarını kaleme alırlarsa da bunlar ancak 20-30 yıl sonra basılıp dağıtılırdı ama halk hemen öğrenmek istiyor, hemen haberdar olmak istiyor. Bu bakımdan bir şey var, merak var diyebiliriz. Basın dördüncü kuvvet değil, şöyle diyeceğiz ilk önce, pardon arkadaşlar, çok pardon. Takvim Vakayı önceleri haftalık olarak çıkartıldı. Gazetenin boyu 40 x 27 santim idi. İlk sayı 5000 basıldı. Bütün devlet örgütüne, subaylara, taşra eşrafına ve elçiliklere gönderildi. Gazetenin yıllık abone ücreti 120 kuruştu. Gazete Süleymaniye Camisi ile üniversite bahçesi arasında bulunan bir konakta çıkarılıyordu. Takvimhane-i Amire denen basım evi de aynı yerdeydi. Gazetenin başına Mekke kadılığı yapmış olan vakanüvis yani vaka yazarı Esat Efendi getirildi. Bu bakımdan Esat Efendi Türk gazetecilerin piri sayılır. Haber ve yazıları toplama işleri de Babi Ali Kalemi katiplerinden Sarim Efendi ve Serasker mahiyetinden Sait Bey ile tamamlandı. Gazetenin özü yazılar şu bölümlerde toplanıyor. Umuru dahiliye yani iç haberler, mevadd-ı askeriye askeri işler, umuru hariciye dış haberler, fünun bilimler, tevciyat-ı ilmiye din adamlarının atanması, ticaret ve eşar, ticaret ve fiyatlar. İlk çeviri 8. sayıda yayınlanmıştır. İlk ilanda 11. sayıda çıkmıştır. Gazetenin dili Sultan II. Mahmut gazete dilinde sadeliğe önem veriyordu. Yaptığı bir gezinin notlarını kendisine gönderen Esat Efendi'ye yolladığı bir notta yazıların herkesin anlayabileceği bir dilde olmasını istiyordu. Süreklilik olarak ise haftalık olarak yayınlanıyordu.
Fakat bu yolla çıktı aslında ortaya takvimi Vakayi, yani haftalık yayınlanacak diye. Fakat hiçbir zaman haftalık olmadı. Yılda ancak 15-20 ve en çok 31 sayı çıkartabildi. Belli sürelerde çıkartılamayan takvimi Vakayi böylece taze haber verebilme olanağını yitirdi zamanla. Takvimi Vakayi 1860'tan sonra bir çeşit resmi gazete oldu ama yine de zaman zaman çeşitli baskılarla karşılaştı ve kapatıldı. Takvim Vakai'nin ilk kapanışı 1879'da bir dizgi yanlışı yüzündendir. Gazete bu nedenle 12 yıl yayınlanmamıştır. 1891'de yeniden çıkmaya başlayan Takvim Vakayi bu kez de 1892'de yine bir dizgi yanlışı yüzünden kapatıldı ve ikinci meşruiyete yani 1908'e kadar 15 yıl kapalı kaldı. 27 Temmuz 1908'de yeniden çıkmaya başlayan Takvim Vakayi İstanbul hükümeti yok oluncaya kadar yayınlanmış ve 4 Kasım 1922'de kesin bir şekilde tarihe karışmıştır. Fransızca ve azınlık dilleriyle Takvim Vakai'ye bakacak olursak, Takvim Vakayi Fransızca olarak ve Osmanlı İmparatorluğu'ndaki azınlık dilleriyle de yayınlandı. Arapça, Farsça, Ermenice ve Rumca. Bu dillerdeki baskıları nasıl yayınlandığı ve kaç yıl sürdüğü kesin olarak bilinmiyor. Takvim Vakayi Fransızca olarak Le Moniteur Ottoman adıyla yayınlanmıştır. Bunu da söyleyelim. Bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.